Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şöyle bir soru var. HAC ibadeti insanın bütün günahlarını siler mi? Yani hacca giden birisi hacdan döndüğünde günahsız oluyor, böyle mi? Diyoruz ki insanın günahları iki türlüdür. Allah'a karşı işlenen suçlardan oluşan günahlar, insanlar arası hukuktan oluşan günahlar. Bir insan hac edince Allahu Teala'ya karşı işlediği tevbe edilmiş bütün günahları affolur. Yani hac etmiş birisi hacda veya hacdan önce tövbe ettiyse günahlarından, büyük olsun küçük olsun, o günahlar affolur. Ama kul hakları kalır, onlarla helalleşmesi lazım. Tövbe etmediği günahlar da kalır, onlardan tövbe etmesi lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.